Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle videolarımı izliyorum. En sondan başlayıp en önceye kadar gideceğim. Ay şu anki videolarıma gideceğim. Birinci videom rezil olacak.
Selam millet, bugün bugün sizlerle Five Nights at Freddy's'in animasyonunu seslendireceğiz. Umarım beğenirsiniz.
Hayal kırıklığı bu. Şey...
Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmezseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Beğenme tuşu ne abi ya? <laughs>
Hemen lan bunlar.
yirmi üç video, kırk beş abone.
Olamaz Bonnie.
Oha.
Ha, maskemi takmayın. Ben Slime Freddy. Hey Bonnie. Ne yapıyorsun Freddy?
Rezil olacağım. Tam tam tam.
İyiyim, sen ne haber?
Ma sen ne haber ne abi ya?
Çantasını buldum ama ne yapıyorsun?
Sen ne haber ne abi ya? <laughs> Az önce arkadaşlar Akinator oynadım. Bir şeyi bilemedi. Han kanal. Daha açık burada duruyor. İkinci seslendirmem.
Başlıyoruz arkadaşlar. Fortnite at Freddy Türkçe dublaj.
Allah belamı versin.
Zaten Türkçe lan. Bir
Oh! İğrenç videolar Rıza Baba.
Aa, şimdi gelin de geleyim ya.
Ama bu çok güzeldi.
Kimse gelemez artık.
Seviyorum bu videoyu.
Ne kadar büyük yaptım bu arada.
Ama dört dislike.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ailecek mi geldiniz bunlar? Hemen maskemi takma. Bekle hemen. He Freddy. Bence o gerçek biri. Nereden bileyim?
Neyse neyse. Üçüncü seslendirmem çok kötü. <laughs> Bu videonun adı ya. Bunu da söylemeyeyim abi ya. <laughs> Minecraft animasyona geldik. Ya of ya.
Abi hazırlanmadık. Çok korkuyorum. Olamaz. Ne oluyor ya? Kulaklarımın ses çalıyor.
Arkadaşlar.
Böylesine konuşuyorlar, Türk konuşuyorlar.
Benim bu videoda Allah belamı vermezsin.
Hey dostum, sakin ol. Sakin ol.
King. Ah, bana King demekten nefret ediyorum.
Ya yürü git lan. <laughs> Arkadaşlar çok komik haline düştüm. Şu ana kadar dört yüz elli görüntülenme gelmiş videolarıma toplam. on üç Nisan iki bin on altı. Ya bu rezil video ya. Lütfen bunu. Bu dünyanın en rezil videosu. iki like, iki dislike. Ya yürü git ya. <laughs> Rezil olacağım millete. <laughs> Devam devam erkek ol.
Çok sevinçliyim. Çünkü bakın, inanmıyorsunuz, kanalım burada.
Eski haber kanka adım.
Naber Kanka Ahmet kanalı burada. Burada da on altı abone var.
Sus lan.
Evet arkadaşlar, yanlış duymadım. on altı abone.
<laughs> Ya burada deliriyordum ya.
on altı abone var baby.
Ya bir sus ya.
Arkadaşlar sevinçliyim. Sevincimi çok gösteriyorum. Aboneliğimi görebilirsiniz böyle. Bir sürü bir sürü bir sürü.
Lan dur. Arkadaşlar rezil oldum o videoda ben ya. O videoyu gösterin. Kafasına sıkayım. Yeni videolarımda. <laughs> Hepsini göstermeye çalışacağım ama açıklamaları göstermeyeyim. Çünkü çok uzun sürer. Herobrine istilası.
Arkadaşlar Herobrine. Herobrine. Vallahi Slenderman gibi. Çok korkuyorum. Herobrine başla videona.
Ama milletçe alkışlıyoruz. Arkadaşlar iki dislike. Ay dört dislike. dört dislike. Hıçkırım tuttu.
Ya bu adam ne biçim ışınlanıyor? Kardeş sen ne biçim ışınlanıyor? Işınlanma. Hayır.
Tamam, devamı utanç verici. Böyle video yaptım ya, Allah belamı vermesin. Şunları geçelim. Saldırıya da geçelim. Ay geçmeyelim anne.
Herkese merhaba arkadaşlar. Family Tree oynuyoruz. Arkadaşlar, adımızı her zamanki gibi adımızı koyalım. Zaman çıktı. Arkadaşlar, Happy Wheels başlayacak ama iki bin on yedide yapacağım arkadaşlar Wheels'ı. Biraz geç olacak ama boş verin arkadaşlar.
Happy Wheels'ı neden iki bin on yedide yapıyorum arkadaşlar?
Allah bela, Allah belanı vermesin. Ye lan. Ben kanlar içinde boğuldum.
Çok veletçe davranıyorum. Artık velet değilim. on yaşında bir genç. Bir Thug Life müziği olmalıydı. Neyse. Videonun sonuna koyarız. Arkadaşlar, abone olmanızı tavsiye ettiğim kanallar. Oyun başlıyor. Sakın abone olmayın. Rezil bir kanal. Microlab T R'ye abone olun. Bizim Krallığa abone olun. Takla Oyuncu'ya abone olun. İsyan T D'ye abone olun. T-Brother'a abone olun. Lütfen. Arkadaşlar bugünlük de son... Oha! <laughs> Akinator ve Ankara düşmanlığı yüklenmiş yirmi dört saniye önce. <laughs> Arkadaşlar bu kadar yeter. Çok oldu. Bye bye.